Evet değerli izleyiciler, şu anda yayındayız. Miraç T V'den yayın yapıyoruz. Kaçkar Televizyonu, Stüdyo Leyza ve Miraç Kundura katkılarıyla bu yayınlarımızı gerçekleştiriyoruz. Değerli izleyiciler, yayını yapmış olduğumuz yer İstanbul Sultangazi'de çok sevdiğim değerli bir hacı amcamızın evinden gerçekleştiriyoruz. Kendisi biraz rahatsızlaştı, özletti kendini. Biz de dedik gidelim hem evine hem geçmiş olsun diyelim. Hem sizler özlemişsiniz. Sizlere de güzel mesajlar olacak. Bir selam verelim. Evet, selamünaleyküm hacım.
Aleykümselam.
Nasılsın?
Teşekkür ederim.
Geçmiş olsun.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Nasılsınız?
Elhamdülillah. Siz nasılsınız?
Allah'a şükürler olsun. Şu anda yayında Miraç T V'desin. Artık dünyanın her yerinde izleneceksin.
Allah
Bir sürü sevdiklerim var. Hacım önce geçmiş olsun.
Allah razı olsun.
Ee, şöyle eyvallah.
Çok sevindirdin beni. Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Yıl, Allah razı olsun.
Allah'a emanet olun.
Yıllardan beri biliyorsun güzel dostluğumuz var.
Evet, evet. Dostluğumuz bozulmadı elhamdülillah.
Evet, siz bizi ne kadar sevdiğinizi ben biliyorum. Özellikle e, geldim. Daha önce gelecektim. Nasıl bugüneydi? Önce hacım e, şöyle e, izleyiciler açısından isim soyisim, memleket neresi izleyiciler hatırlaması açısından.
Ben e, aslan Sivaslıyım. bin dokuz yüz otuz sekiz doğumluyum. Ee, İstanbul'a Habibler'e geleli aşağı yukarı elli sene oldu.
Evet.
elli senedir Habibler'deyim.
Evet. E, Sivas'ta yerler var mı hacı yoksa?
Sivas'ta yerlerimiz kalmadı, sattık.
Araziler. Evet. Akraba var değil mi yani?
Var, akrabalarımız var.
Gidiyor musun e, iyi olduğun zamanlar sağlığın?
Evet, tabii, tabii.
E, gidiyorsun. Hacım e, soralım, siz kendiniz e, kaç kardeştiniz?
Altı kardeştik.
E, ölüm, ölüm var mı?
Üç tanesi öldü, üç kardeş duruyoruz.
Allah rahmet eylesin. Siz kaçıncısınız hacım?
Allah razı olsun. Efendim?
Kaçıncı oluyorsunuz?
Ben en sonuncu.
Son numara. Beni gibi.
Ha, en son numara.
Yaş kaç oldu bu arada?
yetmiş altı.
Oo, maşallah, Allah uzun gün hayırlı ömürler versin.
Allah razı olsun.
E, hacım e, kaç çocuk var onu da soralım.
Yedi tane.
Allah bağışlasın.
Allah razı olsun.
E, Allah bahtlarını açık etsin.
Evet.
E, artık dünyanın her yerinde bir sürü sevdiklerim var. Torunların sayısını biliyor musun? Soralım.
on yedi tane mi? on yedi tane, evet.
Ma maşallah maşallah. Ee, dede seviliyor değil mi? Dede seviliyor.
Tabii çok seviliyor. Ben de torunlarımı çok seviyorum.
Evet. Çocukların sevgisi ayrı, torunların sevgisi ayrıdır.
Ayrı, evet, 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 evet.
Evet. Ee, Hazim, e, peki e, rahatsızlaştın. E, neden dolayı bir hastalık geçirdin? Onu da soralım.
Ya şimdi ben Şiye gittim.
Evet.
Bu Gazi Osman Paşa Taksim şeyi bir açılmış ya, büyük bir hastane.
Hastane. Ha. Evet. Evet.
Oraya gittim, başvurdum. Benim bu karnımda bir şiş vardı.
Evet.
Adam baktı, beni şeye havale etti.
Hı.
Ultrasyona havale etti.
Evet.
Ultrasyona gittik. Oradan sonra işler e, uzadı işte, şeye, bütün tahlilleri yaptılar.
Evet.
Akciğerde şüphelendiler. Akciğerde şüphelenince ora dedi, bura bizi, bu bizi aşıyor dedi.
Evet.
Seni dedi şeye göndereceğiz dedi.
Hı.
E, Çapa'ya. Dedim peki gönderin. E, git, geldik Çapa'ya. Çapa'dan akciğerlere baktılar, bir şey bulamadılar. Şeye havale ettiler.
Hı.
Kulak burun boğaza havale ettiler.
Evet. Evet.
Buralardan bu buramda şey aldılar, numune aldılar, tahlile gönderdiler.
Numara, tahlil.
Ondan sonra kan, kandan şüphelendiler, benim kandan.
Evet.
Şeye gönderdiler, dahiliye. Neydi o vakit?
Neyse. Heh.
Da, dahiliyede kan bölümüne gönderdiler.
Evet. Evet.
Orada şey yaptılar, e, dediler ki ilik, ilik dediler kanı zehirliyor. İlikten bir numune aldı gönderdiler.
Evet. Bayağı.
Ondan sonra da ya iki senedir buradayım.
Evet gibi.
<laughs> Ondan, ondan elhamdülillah şimdi iyiyim, gönderdiler profesör doktor.
<laughs> Yani iyi bir evet. Evet.
Ee, neydi oğlum o doktorun ismi?
Selman. Selman.
Selma Hanım'a, Profesör Doktor Selma Hanım'a gönderdiler.
Sen, evet.
O da beni tedaviye aldı.
Yani şu anda maşallah gayet gayet iyisin.
Ee, evet, ilk, ilk yok, yürüyemiyordum.
Gezemiyordun bir ara değil mi? Gezemiyordun. Yürüyemiyordun. Evet öyle duydum, duydum.
Evet, evet.
Ama şükür olsun.
Yok, şükürler olsun.
E,
Şimdi dışarıya dışarıya çıkıyorum.
öyle. İnşallah böyle havalar ısındığı zaman gelirsin, e, gene iş yerimize gelirsin, çayımızı içeriz.
İstediğim yere gidebiliyorum arabayla. İnşallah tabii tabii tabii, ne demek ne demek ne demek.
Evet. Hazim e, sizi özlemişler. Gene hasta olduğunu da bilmeyen e, izleyiciler, akraba, eş, dost e, tabii var. E, burası İstanbul memleket gibi değil ki. Memlekette bir ufak bir şey olduğu zaman hemen herkesin haberi olur. Ama İstanbul'da ancak kara haber hemen duyuluyor.
Evet, evet, evet.
Kara haber. Hastalıklar pek duyulmuyor genellikle.
Burada da burada da elhamdülillah gelmeyen kalmadı.
Evet. Evet.
Herkes ziyaretime geldi.
Yakın olanlar, bilenler zaten geliyor.
Evet. Evet.
Bilmeyenler açısından ne söylemek istiyorsun e, e, sizi izleyenlere, sevenlere?
Ben kimseye, o hususta ben kimseye darılmam. Herkesin işi gücü vardır. Gelmedi diye hiç kimseye darılmam.
Evet.
Herkes Allah'a emanet olsun. Allah sağlık, sıhhat, afiyet versin.
Ee, kimseye ben gücenmem o hususta.
Ya, tabii ya şimdi
Ee, onun için Allah kimseye hastalık vermesin.
um, Si, evet.
Herkes sıhhatli, sıhhatli olsun.
Sivas'ın tam he,
Sıhhate şey yapmak, dikkat etmek lazım.
doğru.
Sıhhat önemli.
Hacım şimdi Sivas'ın tam köy olarak neresiydi memleketi izleyiciler?
Ee, şimdi Kangal kazasının Kızıleniş köyündeyim.
Öyle değil mi?
Evet, Kangal kazasının Kızıl.
Oradan kaç yaşına geldin İstanbul'a?
İstanbul'a gelmedim. İlkin on on iki yaşında İzmir'e gittim.
He, bayağı bir dolaşmışsın.
Ee, evet, İzmir'de altmış yok, elli dokuza kadar İzmir'deydim.
Hı.
elli dokuzda buraya geldim. İşte hala da buradayım.
Evet. Evet. Allah uzun gün hayırlı ömürler versin.
Allah razı olsun.
Hacım e, çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
E, tekrar geçmiş olsun. Allah şifa versin. Evet.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Kameraya, kameraya böyle bir yakışıklı sallayalım. Evet, yayına çıksın. Teşekkür ederiz. İşlem alabilirsin.